Ölüm son değil, ebedi hayatın başlangıcı. Ölüm bir yokluk değil, bir geçiştir. Karanlık bir koza içinde yaşayan tırtıl, bir gün o dar kabuğu yırtar ve kanatlarıyla gökyüzüne uçar. Tırtıl öldü mü? Hayır, sadece şeklini değiştirdi. İnsan ruhu da bu dünyadan ayrıldığında ölmez. Sadece daha güzel bir hayata geçer. Ölüm ruhun sonsuzluk alemine yolculuğudur. Dünya bir misafirhanedir. Dünya kalıcı bir ev değil, kısa süreli bir imtihan yeridir. Bir gün okulun zili çalar ve herkes evine döner. Biz de imtihan bittiğinde asıl yurdumuza, Allah'ın huzuruna döneceğiz. Ey huzura ermiş nefis! Rabbine dön, ondan razı olarak ve o da senden razı olarak gir kullarımın arasına ve gir cennetime. Akıllı insan ölümü unutmadan yaşar. Nasıl yaşarsan öyle ölürsün. Nasıl ölürsen öyle dirilirsin. Ölüm bize zamanın kıymetini hatırlatır. Her nefes bir emanettir. Gerçek cesaret ölümden kaçmak değil, ölümü tanıyıp hayata anlam katmaktır. Ölümden korkmak hakikati bilmemekten gelir. Karanlık bir odaya girmekten korkan çocuk, odaya ışık girdiğinde artık korkmaz. Ölüm de böyledir. Onu karanlık sanan korkar ama Allah'a iman eden bilir ki ölüm rahmet kapısıdır. Asıl korkulacak olan ölmek değil, ölüme hazırlıksız gitmektir. Ölüm iki dostu ayırmaz, ebediyen buluşturur. Sevdiğimiz biri vefat ettiğinde kalbimiz yanar. Fakat imanla bakan göz der ki, o kaybolmadı, sadece benden önce cennete gitti. Bir gün biz de o yoldan geçeceğiz. İman edenler için ölüm ayrılık değil, kavuşmadır. Ölüm bir kayboluş değil, dirilişin başlangıcıdır. Bir tohum toprağın altına girer, çürür gibi olur. Ama o çürüme aslında yeniden doğuşun başlangıcıdır. İnsan da toprağa girer fakat yok olmaz. Yeniden yaratılır, ebedi bir hayatla dirilir. Ölüm karanlık değil, nur dolu bir başlangıçtır. Son söz. Ey genç kardeşim, ölümden korkma. Ölüm Allah'a kavuşmanın kapısıdır.
Hayatını imanla, doğrulukla ve merhametle yaşa. O zaman ölüm seni korkutmaz. Aksine sevgiliye kavuşmanın daveti olur. Allah'ım bize ölümü doğru anlayan kalpler ver. Sevdiklerimizi rahmetine al. Bizi de imanla yaşat, imanla huzuruna al. Amin.